Şimdi Muharrem ayına girdik. O yüzden Muharrem ayında yapılacak çok faziletli bazı ibadetler var. Hem onları konuşalım hem de Muharrem ayı nedir, kıymeti nereden gelmektedir? Onları bir ufak bahsedelim birlikte. Muharrem hicri takvimin ilk ayıdır. 4 tane olan haram aylardan bir tanesidir. Zaten Muharrem ne demek? Haram kılınmış demek. Hadislerde bu ay Şehrullah, yani şehrun ne demekti? Ay demekti. Şehrullah Allah'ın ayı olarak geçmektedir. Yalnız malumunuz hicri takvim değişkendir. Sürekli 10 gün 10 gün geriye atmaktadır. Yani biz ibadetlerimizi de bu kameri takvime göre yapmaktayız. Yani hicri takvim aya göre yapılmıştır. 10 gün 10 gün değişkendir. Biz ibadetlerimizi de buna göre yapmaktayız. Mesela Kurban Bayramı'nı neye göre? Bugüne göre belirleriz. Haccı neye göre belirleriz? Bugüne göre belirleriz. Orucumuzu neye göre belirleriz? Bugüne göre belirleriz. Neden böyle? 10 gün 10 gün neden geri gidiyor? Zamanın her dilimine ibadetlerimiz ve amelimiz sirayet etsin diye hicri takvim böyle bir değişkenlik gösteriyor. Bir şeyi hep yazda bırakmıyor, hep kışta da bırakmıyor. Hep gündüzün aynı saati veyahut gecenin aynı saatinde de bırakmıyor. Bütün zaman dilimine sirayet ettirerek sizin amelinizden bir parça bırakıyor. Ne güzel bir şey değil mi? Hicri takvim. Allah Allah. Bu Muharrem ayının 10. gününe Aşura deniyor. Zaten Aşura 10 demek. Bugün olan çok mühim olaylar var. Biz Aşura gününde, yani Muharrem'in 10. gününde olmuş olayları bazı hadisleri birleştirdiğimizde öğrenebiliyoruz. Mesela Hazreti Adem Efendimizin tövbesinin kabulü bu 10. günde yaşanmıştır. Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin Cudi'ye denk gelmesi bu 10. günde yaşanmıştır. Yine Aşura'da yaşanmıştır. Yunus Peygamber'in sahili selamete çıkması balığın karnından yine Aşura'da yaşanmıştır. Hazreti Eyüp'ün duasının kabul olup o hastalıklardan kurtulması yine Aşura'da yaşanmıştır. Bakın olaylara bakın. Musa peygamberin Firavun'un zulmünden kurtulduğu gün gene Aşura'dır. Hazreti İsa'nın doğumu ve göğe yükselişi gene Aşura'dadır. Allah Allah, nasıl olaylar yaşanmış değil mi? Peki başka ne yaşanıyor Aşura'da? Aşura'ya bir de Kerbela tevafuk etmektedir. İmam Hüseyin'in ve Ehl-i Beyt'in kanını bazı bahtsızların, karanlık adamların lime lime ekmek gibi doğradığı o gün Kerbela günü de Aşura'ya tevafuk etmektedir. Biz bu bakımdan Kerbela cihetiyle belki Aşura'yı yad ederiz ama yeteri kadar anlar mıyız? Bu konuyu çok düşünmekteyim.
Ehl-i Beyt dersleri işliyoruz. Özellikle de bu basiret açılsın diye işliyoruz. Ama yeteri kadar düşünüyor muyuz acaba? Bizimle benzer bir mahiyette aynı Allahu Ekber'i, aynı La ilahe illallah'ı söyleyen kimileri İmam Hüseyin'in kanını ekmek gibi doğramışlar. Şimdi ne kadar enteresan bir çelişki ve ne kadar alınması gereken dersler var. İnşallah belki bu mübarek günün hürmetine bu dersleri de alırsak geleceğin bazı karanlık sahnelerinden de kurtulmuş olacağız diye ümit ediyorum. Bunlar sorgulanması gereken şeyler. Evet. Ramazan'dan sonraki en eftal oruç Muharrem orucudur. Ramazan orucu farz kılınana kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem kendisi tutuyor hem de sahabeye bu Muharrem orucunu tutturuyor. Ramazan orucu farz kılındıktan sonra da Muharrem orucunu ne yapıyor Efendimiz Aleyhisselam? Tavsiye ediyor. Sahih hadislerde geçen bir rivayet vardır. Buhari'de, Müslim'de de geçmektedir. Onu da paylaşalım. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine hicretinden sonra Yahudilerin Aşura günü, yani Muharrem'in 10. günü oruç tuttuğunu görmektedir. Ve sorar. Der ki siz neyin orucunu tutuyorsunuz? Onlar da der ki bugün Allah Musa önderliğinde insanları Firavun'dan kurtardı ve Firavun'u Kızıldeniz'de boğdu. O yüzden biz bugün bu orucu tutmaktayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şunu söylüyor. Biz Musa'ya sizden daha yakınız. Siz eğer bugün oruç tutarsanız biz de tutarız ama Yahudilere benzememek için 10. günün ya öncesinden ya sonrasından bir gün ekleyerek tutarız. Nasıl oluyor bu? Yani Muharrem'in ya 9. 10. günü tutacaksın ya da 10. 11. günü tutacaksın. Yani bizim için Muharrem orucu kaç gün oluyor o zaman? 2 gün oluyor. Neden ya Resulallah 10. gün olmasın? Yahudilere benzememek için. Ya Resulallah benzemek ne olacaktır? Yani benzese ne olacaktır? Neden biz muhalefet ediyoruz? Neden? Şu yüzden muhalefet ediyoruz başka dinlere benzemeye. İslam'ın 1400 yıl boyunca inşa ettiği özgün bir kimlik vardır. 1400 yıl boyunca. Şimdi 1400 yıllık bir miras var, özgün bir kimlik var. Bir insan sürekli ona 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 benzeyerek kendi öz ve özgün kimliğini nasıl aleme tanıtacaktır? Senin kendi hanende ve hazinende bu kadar kıymetli bilgiler varken başka şeylere benzemeye ne gerek vardır? O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aslında şu mesajı veriyor. Müslüman taklit eden değil, taklit edilen olacaktır. Bu yüzden özellikle başka dinlere hiçbir cihette benzemeye gerek yoktur. Çünkü ileride alemin örnek alacağı insanlar inşallah Müslümanlar olacaktır. O yüzden de onlara muhalefet ediyor. 9-10 veyahut 10-11. gününde bizlere bu orucu tutturuyor. Ayşe annemiz anlatıyor. Cahiliye Arabı zamanında da bu oruç tutuluyordu diyor. Nereden biliyorlar sizce?
Allahu alem Hazreti İbrahim veyahut Hazreti İsmail'den biliyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de de bu orucu tutuyordu. Medine'ye geldiğinde de devam ettirdi ama Yahudilere bu soruyu sorarken biz de bu orucu tutuyoruz demedi. Evet. Arafat'ta inen son bir ayet vardır. Bilir misiniz ne olduğunu? Maide 3. ayettir. Bu ayet şunu demektedir. Az önceki o taklit ve benzememe meselesinin en kuvvetli delilini konuşalım. Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size nimetimi tamamladım. Sizin için din olarak İslamiyet'i beğendim. Bu ne demek biliyor musunuz? Hiç şüpheye girmeyin. Ne arıyor, ne ihtiyacınız varsa başka yerlerde aramaya veyahut taklit etmeye gerek yok. Her birisi şu yüce İslam'ın içinde mevcuttur. Anlıyorsunuz değil mi neden başka şeylere muhalefet ettiğine, başka dinlere muhalefet ettiğine? Bir ufak konu daha işleyelim. Aşura yemeği diye. Onu da bir anlamış olalım. Muharrem ayında çok fazla yapılan bir hayır hasenat vardır. Nedir bu? Aşura yemeğini yapmak, eşe dosta dağıtmaktır. Nereden çıkmıştır acaba aşura yemeği? Rivayetlerde geçer. Nuh peygamber 950 yıllık o hayat mücadelesinin neticesinde bir gemiye biniyor, yanına 70-80 kişi alıyor, çeşit çeşit hayvanlar alıyor ve o gemide zorlu bir mücadele başlıyor. O mücadelenin içerisinde, gemi içerisinde kalan kırıntı yemekleri, bakın zorlu bir şey yani bu. Gemi içinde kalan kırıntı yemekleri bir şekilde karnımızı doyurmak adına yapalım derlerken onları karıştırmalarının neticesi çıkan yemeği günümüze kültürel olarak getirmişler ve buna da aşura demişler. Yani neymiş aşura? Gemiden kalan bazı kırıntıların ortak bir tencerede pişirilmesi. Bir insan bunu kültürel bir hadise olarak alsa, bu yemeği yapsa, eşe dosta dağıtsa, hatta bir de Allah'a anlatma niyeti varsa güzel bir amel olabilir değil mi? Gönle girelim, muhabbet edelim diye güzel bir amel olabilir. Ama komşumuz namaz kılıyor mu diye endişelenmenin yerini acaba aşuramı beğendi mi meselesi alırsa, bu kültürel amel alırsa, burada da yani işin önem sırasını karıştırıp maalesef biraz yaptığımız iş abese gidebilir. Nuh peygamberin 950 yıllık mücadelesinden bize kala kala sadece aşure yemeği kalırsa vay bizim halimize derler. O yüzden bunu kültürel bazda birilerine dağıtmak, gönle girmek, ikram etmekte elbette bir beis yoktur. Ama lütfen bunun da sırasını, ehemmiyet yerini unutmayalım. Mühim, ehem sırasını karıştırmayalım. Kendimizde namaz yokken, komşumuz Allah'ı tanımazken, insanların aklı enteresan enteresan şüphelerle doluyken, aşure yemeğini de dağıttıktan sonra oh be muazzam bir cihatın içerisine girdik dersek, eksik amellerimizi görmezden gelirsek burada da bir abes olmuş olabilir.
Ya durumlar öyle. O zaman aşure bizi neye hatırlatsa iyidir? Belki şunu hatırlatsa iyidir. 950 yıllık yaşantımı değil de belki şu 50-60 yıllık yaşantımı Nuh peygamber gibi Allah yolunda harcayabilir miyim diye bize bu manayı hatırlatsa o zaman o tatlı gerçekten de damağımıza lezzet bırakacak bir tatlı olur inşallah diyelim. Evet. Muharreminiz hayırlı, bereketli geçsin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha mesela.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.